Bu dersimizde A Y T Matematik planlı ders föylerinde otuz üçüncü föydeyiz. Bugünkü konu başlığımız arkadaşlar limitten sonra nedir? Süreklilik kavramı. Şimdi süreklilik kavramını şöyle bir açıklayalım. Fx arkadaşlar x eşittir a noktasında soldan ve sağdan yaklaşırken birbirine eşitse ne demiştik? Bu noktada limit vardır. Ancak burada F A değerinin eşit olması zorunluluğu yoktur demiştik. Ancak burada üçü de birbirine eşit olduğunda ne diyoruz arkadaşlar? Bir kopma yaşanmamıştır. X eşittir a noktasında bu apsiste fonksiyonumuz süreklidir. Herhangi bir kesintiye uğramamış. Şimdi burada ne demiş? X eşittir a noktasındaki görüntüsü ile limiti birbirine eşitleniyorsa süreklidir. Aksi halde sürekli değildir ya da süreksizdir diyebiliriz. Burada bakın arkadaşlar r eksi birden r eksi sıfıra tanımlı bir fonksiyon var. Burada ne demek istiyor? X gördüğünüz yere fonksiyonda tüm reel sayıları yazamazsınız. Burada bir istisna, yani bir yazdığınızda sıkıntı olur diyor. Bakın bir yazalım. üç bölü sıfır. Böyle bir reel sayı yoktur. Tanımsız olur arkadaşlar. Yani x'e bir veremiyorsam bir noktasında bir süreksizlik vardır. Sürekli olmasını istiyorsam en geniş kümede reel sayılardan biri çıkardığımız bu kümedir. Mesela bakın burada x eşittir a noktasında sürekli demiş. Sağdan limit, soldan limit hepsi birbirine eşit. Aynı zamanda arkadaşlar F A değeri de b olacak şekilde limitimiz b'dir. Şöyle yapalım, limit b olacak şekilde. Gördüğümüz gibi bir kopma yaşanmamış, bir süreklilik var. Ancak bakın burada sağdan yaklaşırken bir olsun, soldan yaklaşırken iki gibi bir değer düşünün. Burada zaten sağdan ve soldan ne olmuş? E, limit olmamış arkadaşlar. Limit yok. Limit yoksa süreklilikten zaten bahsedemeyiz. Şimdi yine altta gördüğümüz gibi soldan limit ayrı, sağdan limit ayrı ve o noktadaki değeri de hepsi birbirinden farklı olmuş. Bu kesinlikle bir süreksizdir arkadaşlar. Süreklilik yoktur. En son şekle baktığımızda sağdan ve soldan limiti B olsun. Limit var. Ancak bakın bu F A noktasındaki değeri B'ye eşit değildir. Dolayısıyla burada süreksizlik vardır. Süreklilik yoktur diyebiliriz.
Burada bize y eşittir fx fonksiyonu için eksi üç beş aralığında apsisi tam sayı olan kaç farklı noktada süreksizdir demiş. Şimdi arkadaşlar eksi üç eksi iki aralığında zaten sıkıntı yok. Burada bir kopma olmamış. Ama eksi ikiye geldiğimizde sağdan ve soldan limit değerleri birbirinden farklı. Yani bir limit yoktur. Dolayısıyla eksi ikide süreksizlik var. Eksi bir için sağdan ve soldan limit aynı. Ancak f eksi bir değerimiz iki iken limitimiz bir. Yine burada da bir süreksizlik var. Burada yine bakın elimi kaldırmıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. ikiye geldiğimizde soldan yaklaşırken farklı, sağdan yaklaşırken farklı. Zaten bunlar üst üste gelmediği için iki noktasında da süreksiz olduğunu rahatlıkla görebiliriz. iki dört aralığında bir problem yok. Yine dörde geldiğimizde bakın soldan bire, sağdan ise eksi ikiye yaklaşmış. Ayrıca f dört değerimiz bunlardan çok farklı bir değer. Dolayısıyla yine burada da ne var? Süreksizlik var. Eksi iki, eksi bir, iki ve dört. Yani dört farklı nokta için bundan bahsedebiliriz. Süreksizdir diyebiliriz. Diğer soruya benziyor arkadaşlar. Bakın eksi iki noktasında bir kopma olmuş. Burada süreksizlik var. Eksi iki bir aralığında bir problem yok. Ancak birde bir kopma var. Sonra bir üç aralığında sıkıntı yok. Yine üçte bir kopma var. Dolayısıyla üç noktada süreksiz. Burada fonksiyonların değerlerini toplayın. Bunları toplamayın demiş. Eksi iki için arkadaşlar fonksiyonumuzun sonucu bakın kaç olacak? Şuna bakıyoruz. İçi dolu olana bakıyoruz. F eksi iki eşittir iki. bir için burada ikiye değil de şu içi dolu olan kısma bakıyorsunuz arkadaşlar. F bir değerimiz üç. Yine burada üç için de bakıyorum f üç eşittir iki. Şimdi bunları da toplayacağım arkadaşlar. Cevabım da E seçeneği gelir. Şimdi bu notta arkadaşlar bize süreklilikten bahsetmekten ziyade sağdan sürekli ve soldan sürekli ne demek bunlardan bahsetmiş. Fx fonksiyonunda x a'ya soldan değil de sağdan yaklaşırken bu sonuç f a'ya eşit oluyorsa buna sağdan sürekli diyoruz. Tam tersi a'ya soldan yaklaştığımızda limit değeri f a'ya eşitse de buna soldan sürekli diyoruz. Zaten üçü de birbirine eşit olmuş olsaydı o zaman sürekli diyecektik. Hem sağdan hem soldan sürekli birleştiğinde tam bir süreklilik oluşacaktır. Mesela burada bakalım x'imiz eksi iki dört aralığındayken bir fonksiyon tanımlanmış. X eşittir eksi ikide sağdan sürekli midir? Eksi iki için bakıyoruz arkadaşlar. Sağdan geldiğinde yaklaştığında limitimiz iki. F eksi iki değerimiz de iki. E bu ikisi birbirine eşitse sağdan süreklidir diyebiliriz.
Şimdi dörde bakalım. dörtte soldan sürekli mi? dörde soldan yaklaştığımızda limitimiz bir iken f dört değerimiz üçtür. Bunlar birbirinin aynısı değildir. Dolayısıyla soldan sürekli diyemeyiz. sıfır iki aralığında sürekli midir? Bakın x sıfır ile iki aralığındayken herhangi bir kopma yaşanmamış. Dolayısıyla burada sağdan soldan limit birbirine eşit ve hiçbir zaman dediğimiz gibi şu şekilde bir kopma olmadığı için süreklilik bozulmamış. Cevabım C şıkkı. Burada fonksiyonumuzda arkadaşlar sürekli olduğu en geniş küme R eksi A'dır demiş. Yani ne demek istiyor? F R eksi A'dan R'ye gibi düşünelim. Burada A kümesindeki elemanlar sürekliliği bozuyor. Yani süreksiz olduğu noktaların kümesine A kümesi diyebiliriz. Bakın burada eksi iki için kopma olmuş. Demek ki eksi iki var. Sonra eksi bir için bu değerler birbirinden farklı. Bunu da yazıyoruz. Bu aralıkta bir kopma yok. ikiye geldiğimizde sağdan soldan limit hepsi birbirinden farklı. Yine dört için arkadaşlar sağdan soldan limit birbirinden farklı. Dolayısıyla A kümesinin elemanları bunlardır. Topladığımızda da dört eksi birden üç gelir. Şimdi arkadaşlar birinci şeklimizde fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Burada fx fonksiyonunun grafiği için bir gx fonksiyonu oluşturuyoruz. Burada bir, iki, üç tane gx fonksiyonu oluşturuyoruz. Burada sadece iki tane farklı noktada sürekli olmadığını bahsetti arkadaşlar. Olmadığından bahsetti. Buna göre hangisi doğru olabilir? Şimdi ben bunlar için hepsini tek tek grafiğini çizdim. Birincisi f eksi x'in mutlak değeri. Bakın burada birinci grafiğimiz f eksi x'in e, grafiği. Ne olmuş arkadaşlar? Burada simetriler aldık. Simetri aldığımızda eksi üç, eksi bir ve bir noktasında süreksiz olduğunu gördük. Peki neye göre simetri aldık? Bakın e, burada şu bölgede bir değişiklik olmamış. Y'ye göre simetri alınmış. Burada bir üç aralığı y'ye göre simetri alındı. Yine e, burada arkadaşlar bunun da y'ye göre simetrini aldığımızda görselimiz burada şekil birdeki gibi olacak. Şimdi burada arkadaşlar şekil ikiye baktığımızda şekil ikide mutlak değer fx. Mutlak değer fx'te sonucumuz her zaman artı olacak. Dolayısıyla x ekseninin altındaki kısmı x eksenine göre ne yapmış oluyoruz? Yansımasını almış oluyoruz.
E, sonrasında bakın burada bir ve üç noktalarında iki farklı noktada süreksiz olduğunu görüyoruz. Son olarak üçüncü şeklimizde f mutlak değer x. Bunda da arkadaşlar birinci bölgedeki kısma bakıyoruz. Bakın şu bölgedeki kısmın aynısını alıyoruz. E, şekil e, ikinci bölgede ve üçüncü bölgede arkadaşlar şu kısmı tamamen siliyorsunuz. Bunun alıp buraya kopyala yapıştır yapıyoruz. Gördüğümüz gibi bu üçüncü şekildeki görsel ortaya çıkıyor. Burada da eksi iki, eksi bir, bir ve üçte yani dört noktada süreksiz olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Fonksiyonumuzun sürekli olduğu en geniş küme aranmış. Burada arkadaşlar gördüğümüz gibi bir bizim için nedir? Kritik bir nokta. Şimdi x gördüğümüz yere bir yazalım. bir yazdığımızda beş bölü eksi ikiden burası eksi beş bölü iki gelir. Burada arkadaşlar bire sağ taraftan yaklaştığımızda bir artı dörtten beş olur. Demek ki arkadaşlar x eşittir bir noktasında biz bunun ne olduğunu söyleyemeyiz. Ee, sürekli olmadığını ve limitinin olmadığını söyleyebiliriz. Yani e, bir için burada sürekli değilse reel sayıların tamamı değil de biri çıkarmamız gerekir. Başka çıkarmamız gereken bir şey var mı? Bakalım burada kesir olmadığı için sürekli her zaman için süreklidir. Burada paydamıza bakıyorum arkadaşlar. Payda hiçbir zaman sıfır olamaz. Dolayısıyla x üç olmamalı. Şuraya bakıyorum. X'im zaten birden büyük değil, birden küçük olduğu için x üç gibi bir değeri alamaz. Burada her zaman için süreklidir. Dolayısıyla bu bire bir şey ilave etmeme gerek yok. Cevabım reel sayılar eksi bir olacak şekilde Denizli. Fonksiyonumuz reel sayılar üzerinde sürekli olduğuna göre a'nın en geniş değer aralığı hangisidir? Burada ne dedik? Kesir olduğu için paydamız sıfırdan farklı olmalı ki her zaman tanımlı ve sürekli olsun. Burası arkadaşlar sıfırdan farklı, yani bir kök yok. Dolayısıyla bu ifadede diskriminant değerimiz sıfırdan küçük olmalı. Şimdi delta dediğimiz b kare eksi dört a c idi, hatırlayalım. B'miz altı, a değerimiz bir, c değerimiz de eksi a'dır. Sıfırdan küçük olmalı. otuz altı artı dört a sıfırdan küçük, dört a eksi otuz altıdan küçük. Sadeleşirse a değerimiz eksi dokuzdan küçük. Yani eksi sonsuzla eksi dokuz arasında değerler alır. Fonksiyonumuz reel sayılar üzerinde sürekliymiş. Şimdi kritik nokta olan iki için arkadaşlar baktığımızda sıfır bölü sıfır oluyor. Ancak sadeleştirdiğimizde x eksi iki, x artı iki, paydamızda da x eksi iki var. X yerine şimdi iki yazdığımızda burada dört olacak.
Şimdi arkadaşlar x iki olduğu için de a olacak demiş. Dolayısıyla a dediğimiz değer dörde eşit olmalı ki sürekli bir fonksiyon olsun. Cevabımız C şıkkı. Fonksiyonumuz burada f ve g fonksiyonları sürekliymiş arkadaşlar. Daima sürekli. Sürekli olması için sağdan limit ve soldan limitin fx'te aynı olması gerekir. Dolayısıyla buraya dört yazabiliriz. Sonrasında gx için üçe sağdan da yaklaşsa soldan da yaklaşsa eksi bir. Burada arkadaşlar sağdan limit soldan limite eşit. G üç artı eşittir G üç eksi, aynı zamanda bu da G üçe eşit olursa sürekli oluyor demiştik. Dolayısıyla G üçümüz eksi bir. F fonksiyonu içinde aynı şekilde burada eksi bire sağdan ve soldan yaklaşırken ve eksi bir için ikiye eşit olduğunda süreklilik tanımını sağlar. Burada g fonksiyonu eksi ikiye sağdan yaklaşsın demiş. Eksi ikiye sağdan da soldan da yaklaşsa sonucun eksi altı olması gerekiyor. Dolayısıyla eksi dört eksi on ikiden cevabım A şıkkı. Fonksiyonumuzun sürekli olduğu en geniş küme reel sayılar eksi iki virgül üç kümesi demiş. Şimdi burası arkadaşlar gördüğümüz gibi bir kesir. Burada paydamızın sıfırdan farklı olması gerekir. iki ve üçü neden reel sayılardan çıkardık? Demek ki köklerimizin birisi iki, diğeri de üç. Kökleri iki ve üç olan denklemimiz neydi? X kare eksi tx artı ç'den yapabilirsiniz. Toplamı beş, çarpımı da altı olduğu için burası x kare eksi beş x artı altı şeklinde bir cebirsel ifade. Demek ki bu a dediğimiz değer eksi beş, b dediğimiz değer de artı altı. E bize toplamı sorulmuş. Dolayısıyla a artı b'miz birdir. Tüm reel sayılarda sürekli olduğu söylenmiş. Buradaki kritik noktalarımıza bakarsak x yerine sıfır verdiğimizde a çarpı sıfır eksi b. Bu soldan yaklaşım oldu. Bir de sağdan yaklaşalım. X gördüğümüz yere sıfır yazıyoruz. Burası sıfır. Eksi b eşittir sıfır. Her iki tarafı eksiyle çarparsanız b'yi buluruz. Diğer kritik noktamız da dörttür arkadaşlar. X yerine dört yazalım. A kök dört. Şimdi sağdan yaklaşalım. X gördüğümüz yere dört yazarsak logaritma dört artı dört sekiz. Log iki tabanda sekizimiz üçtür. Kök dört de ikidir. Dolayısıyla A değerimiz üç bölü iki. Bize A artı B sorulmuş. B'yi de sıfır bulduk. Dolayısıyla cevabım C şıkkı.
Yine burada her reel sayı için sürekliymiş. Eksi iki için soldan yaklaşırsanız üç çarpı eksi iki eksi a. Sağdan yaklaşalım. A çarpı eksi iki artı b. Buradan arkadaşlar eksi iki a'yı sol tarafa atarsanız a olur. B'yi de sol tarafa attım. Eksi altıyı da sağ tarafa atarsam a eksi b'miz altı. Şimdi bir için düşünüyoruz. Bir de kritik bir nokta burada. bire soldan yaklaştığımızda a çarpı bir artı b. Sağdan yaklaşalım. B eksi altı çarpı bir. Buradan b'yi sol tarafa atamayız. Bakın her iki tarafta b'ler var. Bunlar gider direkt. A değerimiz eksi altı. E, A değeri eksi altı ise burada yerine yazarsanız eşittir altı. Eksi b'yi sağ tarafa attım. Eksi altı eksi altı. Dolayısıyla cevabımız b değerimiz eksi on iki gelir. Sorumuzda bu şekilde bir kutu işlemi tanımlanmış. Fonksiyonumuz sürekli bir fonksiyon olmak üzere f üç eşittir altı ise işlemimizin değeri kaçtır? Şimdi bize burada bakın a gördüğün yere üç yaz demiş. Yani limit x a'ya soldan yaklaşırken, üçe soldan yaklaşırken fx artı limit x üçe sağdan yaklaşırken fx fonksiyonunun toplam değeri sorulmuş. Sürekli olduğuna göre arkadaşlar soldan değerimizde, sağdan değerimizde f üçümüz de birbirine eşit olmak zorunda. F üç değerimiz altı olduğuna göre bunların her birinin yerine altı yazabiliriz. altı artı altıdan cevabım Denizli. Burada arkadaşlar akıl tahta uygulamasında örnek on beş olarak yazmış. Kitabımız on dört olarak yazmış. Bunları öncelikle değiştireyim. Fonksiyonumuz reel sayılar üzerinde sürekli. Şimdi burada kritik noktalara bakıyoruz. sıfır için soldan yaklaşıyorum. dört oldu. Sağdan yaklaşırsam sıfır olarak m çarpı sıfır artı n'den n olur. N değerimizi bulduk. Diğer kritik noktamız iki olacak. iki için arkadaşlar x yerine iki yazdığımda iki m artı n. Burada x yerine iki yazdığımda üç eksi ikinin karesinden bir gelir. N dediğimiz değer bakın dörttü. Dolayısıyla iki m eşittir eksi beş. Yani m değerim eksi beş bölü iki. Soru bize ikisinin çarpımı demiş. Eksi beş bölü iki çarpı dörttür. Buradan eksi on gelmesi gerekir. Nerede hata yaptık? Bakıyorum burası doğru. N doğru. Ee, x gördüğüm yere iki yazdım. iki, üç eksi ikinin karesi bir. Eksi üç. Evet burası bir eksi dörtten eksi üç olacak. Eksi üç bölü iki çarpı dört diyeceğiz. Buradan da cevabımız eksi altı ile A şıkkı.
Fx fonksiyonumuz her reel sayı için arkadaşlar sürekli bir fonksiyon. Buna göre f sürekli olduğuna göre g, h ve k için hangileri her reel sayı için yine sürekli olur, bunu arıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar fx'imiz sürekli dedik. X eşittir sıfır noktasını inceleyecek olursak fx'imizin sıfırdaki değeri mesela beş olsun. Burada beş bölü sıfır gibi bir değer ortaya çıkar. Paydamız sıfır olduğu için burada bir tanımsızlık ortaya çıkar ve tanımsızsa sürekli olduğunu söyleyemeyiz. X eşittir sıfır noktasında süreksizdir. Sonra arkadaşlar f mutlak değer x demiş. Bir tane fx çizelim. Fx'imiz şu şekilde olsun. Şöyle bir fonksiyon grafiği. Bunun mutlak değerini alırken birinci ve üçüncü bölgedeki kısmın şunun arkadaşlar alıp aynısını buraya çiziyoruz. Ne oldu? Biz burada f mutlak değer x'i çizmiş olduk. Gördüğümüz gibi herhangi bir süreksizlik, herhangi bir kopmaya sebebiyet vermedik. Dolayısıyla hx de her zaman sürekli. Yine burada bakın kx x çarpı fx demiş. Mesela fx'imiz sürekli bir fonksiyon şu şekilde fx eşittir x. Bunu x ile çarptığımızda o zaman fx çarpı x eşittir x kare gibi bir kx fonksiyonumuz olur. Kx fonksiyonumuzda o zaman bu şekilde bir parabol grafiği. Gördüğümüz gibi bir kopmaya sebebiyet vermedik. Süreklilik bozulmadı. Cevabım Denizli. Fx fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş küme aranmış burada arkadaşlar. Köklü bir ifade var. Burada n dediğimiz derece bakın. Burada nedir? Karekök olduğu için ikidir ve çifttir. Kökün derecesi çift olduğunda içerisi daima sıfır veya sıfırdan büyük olmalı ki tanımlı olsun ve süreklilikten bahsedebilelim. Şimdi burada bu ifadenin her zaman sıfırdan küçük mü büyük mü olduğunu bilmiyorum. Delta'ya başvuralım arkadaşlar. Delta dediğimiz b kare eksi dört a c eksi üçün karesi eksi dört çarpı bir çarpı altı. Yani dokuz eksi yirmi dörtten eksi on beş. Deltamız sıfırdan küçükse arkadaşlar buradaki köklü ifadenin içindeki mesela k diyelim. Bu k ifadesi daima sıfırdan büyüktür. Az önce ne dedik? Bakın kökün içerisi zaten sıfırdan büyük veya eşit olmalı dedik. Dolayısıyla tüm reel sayılar için fx fonksiyonumuz yazılabilir, süreklidir ve tanımlıdır. Cevabımız C şıkkı. Bu şekilde otuz üçüncü föyümüzün konu kısmını bitirdik. Bir sonraki videomuzda testlerimizi izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.